Merhaba, bugün yağmurun nasıl buz haline dönebileceğini anlatacağım. Yağmurun buz haline dönüşmesi, atmosfer koşullarının belirli bir şekilde değişmesiyle gerçekleşir. İşte nasıl olur? İlk olarak yağmur damlacıkları oluşur ve bulutlardan düşer. Bu damlacıklar sıvı halindedir. Ancak eğer hava sıcaklığı sıfırın altına düşerse, yağmur damlacıkları donma noktasının altına ulaşabilir. İşte bu noktada yağmurun donma süreci başlar. Donma süreci genellikle kar taneciklerinin oluşumu ile başlar. Sıcaklık ve nem koşullarına bağlı olarak bu kar tanecikleri farklı şekil ve boyutlarda olabilir. Sonuç olarak yağmur damlacıkları kar taneciklerine dönüşebilir ve bu kar tanecikleri yere düştüğünde kar yağışı olarak adlandırılır. Ayrıca bazen yağmur damlacıkları düşerken geçici olarak havada soğuyabilir ve donabilir. Ancak bu donmuş damlacıklar yere düştüğünde yağmur gibi akışkan kalmaya devam eder ve bu duruma donma yağmuru veya denir.